İzmir'in Kiraz ilçesinin Akpınar köyünden haberimiz yoktu. E, vişne için geldik buraya.
Doğal yetişmesi yani.
Kendim.
İlaç yok, gübre yok. Kendiliğinden kendi kendini yenileyebilen bir ağaç. Tamamen organiktir. Yani her bahçenin kenarında e, vatandaş üç beş tane ağaç diker kendi ihtiyaç için, işte reçel ya da şurubunu yapmak için. İlaç atılmaz, gübre atılmaz. Tamamen doğal yetişir.
Kimyasal hiçbir şey yok.
Yok. Kesinlikle vişnede kimyasal hiçbir şey yoktur yani. Akarsuları, kaynak suları çoktur. Ondan dolayı da vişnenin kalitesi biraz oradan da geliyor.
Ne güzel. E, yüksek seviyormuş, değil mi?
Evet, yüksek evet, rakım yüksek olması.
Yüksek seviyor, bakım istemiyor.
Yok, istemiyor.
Aslında kalender bir bitki ama nazik bir bitki bir taraftan.
Evet.
Şu an biz burada otururken bizim vişnelerimiz toplanıyor. Kolay gelsin abla. <laughs> Vişnelerimizi sen çok güzel topluyorsun, değil mi?
Bakıp bakıp ben onu unutmasın gari zaten.
Unutmam, unutmam. <laughs> Sağ ol.